Evet arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Görüldüğü gibi lapa lapa kar yağıyor. Soğuk bir havadayız. Her taraf bembeyaz. Şöyle karı da gösterelim. Uzun bir aradan sonra beraberiz. Videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizi takip eden arkadaşlar biliyor. Bayağı bir ara verdik. Ama artık kümesimizle beraberiz. Hava kış soğuk. Ve güvercinlerimiz çok büyük bir hastalıktan kurtardık arkadaşlar. Öyle anlatayım ben size. Hayvanların hepsi kurumaya girmişti. Hepsine iğne yapmak zorunda kaldık. 3-5 tane kuşumuz maalesef gitti. Sağlık olsun. Bazı kuşlar da yavaş yavaş biraz rahatsızlar ama yavaş yavaş toparlamaya başladılar. Hatta kışın yavru bile vardı. Şurada bir iki tane yumurtamız sabunimizin öldü. Şöyle tek bir İstanbul beyazımız var. Maşallah demeyi de unutmayın arkadaşlar. Şurada bir tek yavru İstanbul beyazımız var. Bakın çırılçıplak kuş arkadaşlar. Bizim beyazlarımızın özelliği bu. Normalde beyaz arkadaşlar tüylü olur. Bakın bir tane tüy yok bu beyazda. Takip edin. Video çekeceğim size. Bakın bu kuş çıplak. Gördüğünüz gibi bu 5-6 günlük bir kuş. Ve üzerine bir tane gram kuş yok. Tüy yok arkadaşlar. İstanbul beyazın en büyük özelliklerinden biri bu. Çıplak olması. Genellikle sabuniler böyle çıplak olur. Ama bu beyazlar tüylü olur arkadaşlar. Böyle tüy yumağı olur. Sarı sarı tüyler olur üstünde. Onda tüy yok. Her neyse, bu bizim kuşumuzun genetik özelliği. Kuşlarımız dediğim gibi çok büyük bir hastalık atlattık. Hatta içlerinde bazı bir iki tane böyle bazı kırıklar var ama onlar da zamanla toparlayacak. 5-6 tane kuş da attık yani. Dumanlılarla İstanbul beyazlarımız kaldı. Bir tane de eski sabunimiz var. Evet arkadaşlar, kışın hava soğuk. Lapa lapa kar var. Bu pencereyi de kapattık. Kışın güvercin üşür mü? Kışın nasıl bakmalıyız? Kışın biraz daha şey bakmalıyız. Dikkatli bakmalıyız kuşlara. Bununla ilgili video çektim. Kanalımda var arkadaşlar. Kışın güvercin üşür mü diye. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Oradan da o videoyu izleyebilirsiniz. Hatta yukarı bir yere koyarım. Oradan da bakıp izleyebilirsiniz.
Dediğim gibi büyük bir hastalık atlattık. Sebebini şöyle özetleyeceğim. Kuşlar kurumaya girmişlerdi. Sebebi de yemi değiştirdik. Benim kendi özel buğdayımdan kalmadı. Kalmamış daha doğrusu. Gittik yemizden buğday aldık. Buğday da sakat çıktı arkadaşlar. Yani bu şey buğdaylar, onu da böyle kenar içeri koydum. Yuvalar boş bunlar. Yani bu satın alınan buğdaylar ilaçlı arkadaşlar. Yani biraz da karışık yem koydum ben ona. Bunlar ilaçlı. Hayvanlara dokunuyor. Hasta yapıyor. Kuşları zaten uzun zamandır dışarıya çıkartamıyoruz. Yaklaşık 6-7 aydır dışarı çıkmadı kuşlar. Böyle içeride taşla besliyoruz. Başta bir vitamin eksikliğine tutuldular. Vitamin takviyesi yaptık. Yani böyle ayak tutulması, kanat tutulması yaşadılar. Yumurta felci yaşadılar. Ondan sonra tabii bu dışarı çıkmadığı için kalsiyum takviyesi yaptık onlara. Dekort falan verdik bazılarına. Tabii yumurtlayan kuşlarda oldu bu olay. Ondan sonra yemi değiştirdik dediğim gibi. Kurumaya girdiler. Ama mecbur veriyoruz arkadaşlar bu yemi. Yapacak bir şeyimiz yok. Bağışıklığını kuvvetlendirdik, ilaç verdik. Şimdi ilacımızla pantaramisin hepsine tek tek iğne yapmak zorunda kaldık. Hatta bazılarını 3 gün arka arkaya yapmak zorunda kaldık. 5-6 tanesini toparladık ama biz şey yapana kadar da 5-6 tanesi gitti maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Yani o da olacak şeyler artık. O da bizim bakamadığımızdan dolayı. Ondan dolayı oldu. Ama şimdi bir sıkıntı yok. Kuşlarımız yumurtladı. Bir iki tanesi yumurtayı kırdı. Şimdi eşler falan hangisi bilmediğimiz için. Bir tane orada yavrumuz var. İstanbul beyazı. Ondan sonra öyle yani. Şu an yavaş yavaş toparlamaya başladık. Dediğim gibi havası çok kar var. Görüyorsunuz lapa lapa kar yağıyor. Şu an her taraf karlı. Ama biz yavru üretmeye başladık. Normalde dolu olması lazım kümes ama dediğim gibi yumurtalar vardı. Eşler de belli değil. Bir iki tane kuşumuz mefta olduğu için toparlayacağız ama arkadaşlar daha sezonu var. Daha Şubat bitmek, Mart üzere, Mart ayındayız. Şubat'tayız. Şubat'ın sonu 24'ü. Artık Mart'a bomba gibi girip Biraz yavru almamız lazım. Bu sene kuş uçurmamız lazım. Biliyorsunuz, takip edenler biliyor. Kuşlarımız uçuramıyoruz. Yerimiz müsait değil ama bir şeyler yapacağız artık. Bir ayar yapacağız. Siz yeter ki bize destek verin. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin, like atın arkadaşlar. Öyle bir ayar yapacağız onlara. Şimdilik yavaş yavaş toparlamaya başladık. Vitamin, mineral, taş maş aldık işte. İşte iğne yaptık. Bakalım toparlayacağız. Yavaş yavaş sezona gireceğiz. Yuvamız bayağı bir pislendi. Artık yazın boş bir zamanla onları da temizleyeceğiz. Yuvamızı. Kuşlarımızı iyice bir eşlememiz lazım. Düzgün eşler yapmamız lazım. Gerçi fark etmez ama dumanlıyla beyazlar eş olmuş. İşte bir tane düz dumanlımız var. Bir tane susami var. Bir tane sabuni var. Eski kuşumuz. <coughs> Onlara bir ayar yapacağız. Beyazlara ayar yapacağız. Ne kadar erkek ne kadar dişimiz var onları bilmiyoruz. Erkekler fazla zannedersem. Bir ayar yapacağız, onlara bakacağız yani. İşimiz çok. İşte vaktimiz yok. Ama yavaş yavaş bunun da üstünden geleceğiz. Bu sene bol bol kuş uçurmamız lazım. Yer yapacağız artık. Yer bulacağız. Yer yapacağız. Aklımda bir iki fikirler var. Bir iki bir şeyler planlıyorum ama artık bakalım nasıl olacak. Ama dediğim gibi ilk önce yavru almamız lazım arkadaşlar. Çünkü yavru uçuracağız. Kuşlardan yavru alıp onlara bir ayar yapacağız yani arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Bugün bu kadar olsun. Onları yemledik. Hava soğuk ama bizim için sıkıntı yok. Takviyelerini yapıyoruz onlara. Kışın biraz daha dikkatli bakıyoruz. Gördüğünüz gibi fark ettiyseniz karışık yem aldık. Biraz karışık yem. Orada taş var. Mineral taşı, mineral kum var. Toparladık kuşları. Dediğim gibi kışın biraz daha dikkatli bakmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili videomuz var zaten. Kanalımızda yazarsanız, hatta videonun sonuna koyarım. Yukarı sağ köşeye koyarım, orada çıkar. Oradan da o videoyu izleyebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugün bu kadar yeter. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip like atabilirsiniz. Olacak arkadaşlar, yapacağız yani. Bu sene biraz daha farklı olacak inşallah Allah'ın izniyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.